Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yapımcı ve Kalan Müziğin kurucusu Hasan Saltık geçirdiği kalp krizi sonrası elli yedi yaşında hayatını kaybetti. Ünlü ismin vefatının ardından sanat camiası adeta yasa boğuldu. Sanatçılardan Hasan Saltık'ın vefatına ilişkin başsağlığı mesajları yağdı. Kalan Müzik şirketinin sahibi Hasan Saltık, İstanbul Manifaturacılar Çarşısı'nda küçük bir barakada kurduğu şirketiyle oluşturduğu üç yüz kırk C D'lik ses arşivi onu dünyanın en saygın müzik yayıncılarından biri haline getirmişti. Çok sayıda ödül alan Saltık, bin dokuz yüz doksan sekizde kemancı Cihat Aşkın minyatürleriyle klasik batı müzik alanına yöneldi. Türkiye'nin zengin kültür potansiyelini ortaya çıkarmaya dönük dokuz yüzü aşkın proje gerçekleştirdi. Projeleriyle Anadolu kültür mirasının uluslararası festivaller yoluyla dünyaya açılmasına, dünyanın en prestijli arşiv ve kütüphanelerinde dinleyicilerle ve akademisyenlerle buluşmasına imkan sağladı. bin dokuz yüz doksan sekizde kemancı Cihat Aşkın'ın minyatürleriyle klasik batı müziği alanına yöneldi. Videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.